Değerli Mazgirtli hemşehrilerim, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. otuz bir Mart iki bin dokuz yerel seçimlerinde partime ve şahsıma verdiğiniz destek için sizlere teşekkür ediyorum. beş yıl boyunca canla başla sizlere hizmet ettim. İlçemizin temel sorunlarını çözdüm. iki bin yirmi dört yılı seçimlerinde tekrar sizlere hizmet etmek için AK Parti'den aday oldum. Bize olan teveccühünüz herkesin malumudur. İnanıyorum ki bu, bu teveccüh sandığa da yansıyacaktı. Ancak sizlerin iyiliğini düşünmeyen başta ilçe kaymakamı Necdet Uçar ve ilin valisi Bülent Tekbıyıkoğlu'nun emir ve talimatıyla ilçemizde görev yapan vatan evlatları maalesef C H P'ye oy vermeleri için yönlendirilmiş ve bu suretle Mazgirt'imizin hizmet alması engellenmiştir. Gönül isterdi ki herkes kendi hür iradesiyle seçimini yapıp demokratik hakkını kullansaydı. Askerimizin ve polisimizin demokratik hakkına ipotek koyan kaymakam ve vali kendilerini devletin ve siyasetin üstünde görüyorlar. Şunu açık yüreklilikle ifade edebilirim ki yaptıkları bu ihanet yanlarına kalmayacaktır. Mazgirt halkının hizmet almasını engelleyen bu güruhu Allah'a havale ediyorum. Tekrar siz değerli Mazgirt hemşehrilerimi Allah'a emanet eder, teşekkür ediyorum.